doksan beşinci Bölüm Erkeğin hanımı üzerindeki hakları. İmam-ı Şafii rahmetullahi aleyhin bu husustaki sözü şundan ibarettir. Nikah bir nevi bağdır. Kadın kocasının cariyesi gibidir. Bir kadın kocasının günah ve isyan içermeyen her isteğine mutlak olarak itaat etmesi gerekir. Kocanın hanımı üzerindeki hakkın büyüklüğünü ifade hususunda pek çok hadisi şerif varit olmuştur. Bunlardan birinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kocası kendisinden memnun, razı olduğu halde vefat eden her kadın cennete girer. Adamın biri sefere çıkmıştı. Çıkarken de karısına üst kattan alt kata inmemesini tembih etmişti. Kadının babası alt katta oturuyordu ve hastalandı. Kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme birini göndererek alt kata inmek için izin istedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle haber gönderdi. Kocanın sözünü tut. Daha sonra kadının babası vefat etti. Kadın tekrar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona dedi ki, kocanın sözünü tut. Kadının babasını toprağa verdiler. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadına şöyle haber gönderdi. Kocanın sözünü tutman sebebiyle babanın günahları affedildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kadın beş vakit namazını kılar, bir ay Ramazan orucunu tutar, namusunu muhafaza eder ve kocasına itaat ederse Rabbinin cennetine girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlar hakkında şöyle buyurur. Hamile olanlar, doğum yapanlar, çocuk emzirenler ve çocuklarına karşı şefkatli olan kadınlar eğer kocalarına itaatsizlik etmezlerse namaz kılanları cennete girer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cehennem bana gösterildi. Cehennemliklerin çoğunun kadınlar olduğunu gördüm. Kadınlar Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ey Allah'ın Resulü, bunun sebebi nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, çokça lanet okurlar ve kendileriyle iyi geçinen kocalarına karşı nankörlük yaparlar.
Diğer bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Cennetlikler bana gösterildi. Bir de baktım cennetliklerin çok azı kadınlardan idi. Bunun üzerine ben sordum, kadınlar nerede? Bana Cibril aleyhisselam şöyle cevap verdi. İki kırmızı altın ve zaferan onları meşgul etti. Buradaki iki kırmızıdan maksat altın, gümüş, pırlanta, elmas gibi zinet eşyaları ile süslü elbiselerdir. Hazreti Ayşe rahmetullahi aleyh şöyle rivayet eder. Bir genç kız Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben genç bir kızım, bana dünür geldi. Fakat ben evlenmekten korkuyorum. Bana kocanın hanımı üzerindeki haklarını söyler misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kocan tepeden tırnağa kadar irin olsa ve sen onu dilin ile yalayarak temizlesen hakkını ödeyemezsin. Genç kız sorar, peki o halde evlenmeyeyim mi? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Hayır, bilakis evlen. Bu senin için daha hayırlıdır. İbn Abbas radıyallahu anh şöyle rivayet eder. Hazam kabilesinden bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki, ey Allah'ın Resulü, ben dul bir kadınım ve evlenmek istiyorum. Kocanın hakları nelerdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kocanın hanımı üzerindeki hakları şunlardır. Kocası onu ister ve birlikte olmayı arzularsa, kadın deve sırtında bile olsa onu reddetmemelidir. Kocanın izni olmadan evden bir şey vermemelidir. Eğer verirse günahı kadına ve sevabıysa kocasına olur. Kocanın izni olmadan nafile oruç tutmamalıdır. Eğer tutarsa boşuna açlık ve susuzluk çekmiş olur. Orucu kabul görmez. Kocasından izinsiz olarak evinden çıkarsa evine dönünceye veya tövbe edinceye kadar melekler ona lanet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Eğer bir insanın diğer bir insana secde etmesini emredecek olsaydım, kocanın hanımı üzerindeki hakkının büyüklüğü sebebiyle kadının kocasına secde etmesini emrederdim.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kadının Rabbinin rızasına en yakın olduğu hali evinin duvarları arasında bulunduğu andır. Evinin sahanlığında kıldığı namaz, mescitte kıldığı namazdan daha faziletlidir. Evinin içinde kıldığı namaz da sahanlığında kıldığı namazdan daha faziletlidir. Evinin iç odasında kıldığı namaz ise evinde kıldığı namazdan daha faziletlidir. Bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kadın avrettir. Dışarı çıkınca hemen şeytan onu gözetlemeye başlar. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kadın için on tane avret vardır. Evlenince kocası bu avretlerden sadece birini örter. Öldüğü zaman ise bu avretlerin onu da örtülür. Bütün bu rivayetlerden kocanın hanımı üzerindeki pek çok hakkı olduğu anlaşılıyor. Bunların en önemlisi şu iki husustur. Birincisi, namus ve şerefini koruması, aile sırlarını dışarıya yaymaması. İkincisi, ihtiyaç fazlası şeyler istemeyi terk etmesi, kocasını haram yollarla kazanç elde etmekten alıkoyması. Bu yol önceki saliha kadınların tuttukları yoldur. Kocaları evden çıkarlarken o saliha hanımlar veya kızları kendilerine şöyle derdi: Aman haram kazançtan sakın. Çünkü bizler açlığa ve sıkıntıya katlanabiliriz. Ama cehenneme dayanamayız. Adamın biri yolculuğa çıkmaya niyetlenir. Fakat komşuları adamın sefere çıkmasını istemezler ve adamın hanımına derler ki, kocanın sefere çıkmasına neden rıza gösteriyorsun? Size hiç nafaka bırakmadı. Kadın onlara şöyle cevap verir. Ben onu tanıdım tanıyalı o bir rızık yiyicidir. Rızık verici değil. Benim rezzak olan Rabbim var. Rızık yiyiciler gider fakat rezzak olan bakidir. Şamlı saliha kadınlardan Rabia binti İsmail isimli hanım Ahmet bin Ebil Hivari'ye evlenme teklif eder. Fakat Ahmet kendisini ibadete verdiği için bu hanıma şu şekilde cevap vermiş. Ben şu halimle ibadet ile meşgul olduğumdan kadınlarla ilgilenecek halde değilim. Bunun üzerine evlenme teklifi yapan hanım da şöyle der. Doğrusu şu halimle ben de seninle meşgul olacak halde değilim. Erkeklere karşı bende bir arzu yok. Fakat vefat eden kocamdan bana çok miktarda mal kaldı. Ben de bu malı senin vasıtanla salih kardeşlerine dağıtmak ve salihleri tanımak, bu şekilde kendim için Allah'a giden bir yol hazırlamak istedim. Ahmet dedi ki, üstadıma bir danışayım.
Ahmet bin Ebil Hivari danışmak üzere hocası Ebu Süleyman Eddarani'ye gider. Üstadı önceden beri onları evlenmekten men etmekte ve şöyle demekteydi. Dostlarımızdan kim evlendiyse mutlaka değişti, bozuldu. Ancak Rabia'nın söylediği sözleri duyunca dedi ki, bu hanımla evlen. Çünkü bu Allah'ın veli kullarından biridir. Bu söz sıddıklara ait bir sözdür. Ahmet der ki, bunun üzerine Rabia ile evlendim. Evimizde kerpiçten yapılmış küçük bir kulübe vardı. Burası evimizden yemekten sonra aceleyle çıkmak isteyenlerce el yıkamak için kullanılırdı ve çok geçmeden yıkıldı. Yemekten sonra ellerini sabunla yıkayanlar oraya dahil değildir. Bu hanımın üzerine üç defa evlendim. Rabia bana helalinden yedirir, güzel kokular sürer ve hadi şimdi dinç ve kuvvetli olarak diğer hanımlarının yanına git derdi. Burada adı geçen Rabia Şam halkından olup diğer Rabiatul Adeviye ise Basralıdır. Kadının kocasına karşı görevlerinden biri de kocasının malını israf etmemesi, tersine onu koruması gerekir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kadın kocasının izni olmadan evinde kimseye bir şey yediremez. Ancak beklemekle bozulmasından korkulan yemekleri izinsiz verebilir. Kadın kocasının izni ve rızasıyla yedirirse kendisi de kocası gibi sevap kazanır. Şayet kocasının rızası olmadan yedirirse sevabı kocası kazanır ve kendisine de izinsiz verdiği için günahı kalır. Kadının ana babasının üzerine düşen sorumluluklar da vardır. Bunların en önemlisi kocası ile nasıl iyi geçineceğini, insanlara karşı nasıl davranması gerektiğini kızlarına öğretmektir. Rivayet edildiğine göre Esma binti Harice el-Fezariye evlenmek üzere olan kızına şu öğütleri verir. Şimdi sen içinde yetişip büyüdüğün yuvadan çıkıyor, tanımadığın bir yatağa, ülfetin olmayan bir kişinin yanına gidiyorsun. Sen ona yer ol ki o da sana sema olsun. Sen ona döşek ol ki o sana direk olsun. Sen ona cariye ol ki o da sana köle olsun. Onu asla gücendirme ki senden nefret etmesin. Sakın ondan uzak kalma ki seni unutmasın. O sana yaklaştığı zaman sen de ona iyice sokul. Senden uzak durduğu, öfkelendiği zaman sen de uzak dur. Onun gözüne, kulağına ve burnuna kötü şeylerin ulaşmasına izin verme. Senin yanında sadece güzel kokular koklasın, sadece güzel sözler işitsin ve sadece güzel şeyler görsün.
Şairin biri hanımına şöyle der. Kusurlarımı görmezden gel ki devam etsin muhabbetim. Öfkelendiğim zaman konuşup da sınırı aşma sakın. Bir işin aslını öğrenmeden beni tefe koyma, İç yüzünü bilmediğin şeyi anlayamazsın. Fazlaca şikayetçi olarak nefsinin hevasına uyma. Sebep olursun kalbimin dönmesine, kalp hep değişir. Kanaatim odur ki muhabbet ve eza bir araya gelse eğer, o kalpte muhabbet barınamaz, çıkar gider.